Work and Travel'ın faydalarından en büyüğü İngilizce ve en önemlisi de Amerika'da çalışmış olmanız. Bu sizin daha iş hayatına atılmadan çok çok öncesinde sizin için bir iş deneyimi ve iş opsiyonu sunuyor. Ve genelde de yurt dışındaki firmalara vesaireye başvururken bunlar çok göz önünde bulunan referanslar oluyor. Maryland'de ya da Washington D C'de ya da Virginia'da çalışırken esasında herkesin kafasında o travel'a çıkınca bir yerlere gezmek varken konumdan ötürü New York, Boston, Miami gibi şehirler çok yakın ve bunun getireceği mesela hafta sonu New York'a bir günlük gidip gelebilirsiniz. Ya da biz çok denk geldik, The Weeknd, Billie Eilish gibi ünlülerin konserleri çok fazla oluyor özellikle yazın. Onların konserlerine iş çıkışı gidebilirsiniz. Ayrıyeten Washington D C bir aslında tarih şehri, bir sürü müze, bir sürü anıt var gezebileceğiniz. Lifeguard eğitiminden bahsedelim biraz. Türkiye'de gerçekleşecek bir eğitim ile iki gün sürüyor. İlk gün size ilk yardım eğitimi öğretiliyor. İkinci gün ise havuz eğitimi var. Havuz eğitiminde de sıkıntı yaşayan kişiyi havuzun içerisinde nasıl dışarı çıkarabilirsiniz, nasıl onu hastaneye ya da işte ambulansa yerleştirebilirsiniz gibi eğitimler veriliyor. Bunu tabii ki bir havuzda tatbik ediyorlar. Bu eğitimin Türkiye'de yapılması çok önemli çünkü siz daha aslında Amerika'ya gitmeden kendinizin ben artık can kurtaranım diyebileceğiniz duruma geliyor ve aslında size iki senelik e, uluslararası geçerliliği olan bir e, American Red Cross e, sertifikası veriliyor ki bu da bence çok çok önemli.